İçtiğiniz su ne kadar sağlıklı? Peki ya lezzeti? Evdeki suyunuzu ve Lily suyunu test ettik.
Anneciğim, yıllardır içtiğin suyun daha lezzetlisini ve daha sağlıklısını getirdim sana. Bakalım ayırt edebilecek misin?
Bakalım.
Hadi en lezzetlisi hangisi seç bakalım.
Allah Allah.
Ama gözlerini de bağlayacağım.
Bağlı bakalım.
Ee, ben şimdi burada nasıl içeceğim sularımı?
Şimdi ben sana veriyorum. Sen de içiyorsun. Al bakalım.
Kızım yardım et bana.
Ver eline. Evet.
Bir daha içeyim ikinciden.
Ee anne?
Seçtin.
Tabii ki seçtim.
Seçtin mi?
Seçtim.
Seçtim.
Seçtin mi? Evet.
Türkiye daha sağlıklı ve daha lezzetli suyu seçti.
Bak bakalım hangisiymiş.
Ah, Lily.
Demedim mi?
Artık evinizde sağlıklı ve lezzetli içme suyuna ulaşmanız çok kolay. yüz kırk üç yıllık deneyime sahip dünyanın en prestijli su teknolojileri üreticisi A O Smith'ten akıllı teknolojisiyle yepyeni bir ürün. A O Smith Lily Su Arıtma Cihazı. Çoklu filtreleme özelliğiyle musluk suyunuzu temizler. Amerikan patentli SideStream membran teknolojisi sayesinde küçük ev aletlerini kirecin yıpratıcı etkisine karşı korur. Rakiplerine göre daha uzun ömürlüdür. yüzde elli altı daha yüksek verimle su verir. Ultraviyole ışınlarını kullanarak suyun içindeki bakterileri yok eder. Cihazın çalışma durumunu, filtre değişim zamanını bildirir. Her zaman taze ve temiz su içmenizi sağlar. Musluk üzerindeki L E D logo, filtre değişim zamanını haber vererek güvenli kullanım sağlar. Damacana ve şişe sulara göre düşük maliyetle ve zahmetsizce musluğunuzdan akar.
Lili.
Lili'yi seçeceğini biliyordum anneanne.
Ben ağzımın tadını bilirim.
A O Smith, afiyetle, güvenle.